Merhaba, Ersa Saat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Casio fx-991cw bilimsel hesap makinesinde çeşitli hesaplamalar yapacağız. fx-991cw ClassWiz serisinin en güçlü bilimsel hesap makinesi olarak karşımıza çıkıyor. Yüksek çözünürlüklü doğal ders kitabı ekranı sayesinde matematiksel ifadeleri kitaplarda göründüğü biçimde görüntüleyebiliyor. Yeni arayüzü ve ikonlu menü sistemi ile kullanımı oldukça kolay ve sezgisel. Yaklaşık 540'tan fazla fonksiyon barındıran bu hesap makinesi temel aritmetikten ileri mühendislik hesaplamalarına kadar geniş bir yelpazede yardımcı oluyor. Üstelik Complex Number, Base-N, Number Table gibi özel modları ve Math Box gibi eğlenceli uygulamaları ile öne çıkıyor. Şimdi bu özellikleri 5 farklı örnekle kısaca tanıyalım. İlk örneğimiz Number Table özelliği ile ilgili. Bu mod sayesinde bir fonksiyonun değerlerini tablo halinde görebiliyoruz. Örneğin Number Table modunda fx eşittir x kare fonksiyonunu tanımlayıp x değerlerini 1'den 5'e kadar seçersek hesap makinesi otomatik olarak bir sayı tablosu oluşturuyor. Bu tabloda 1'den 5'e kadar her x değeri için fx sonuçları sırasıyla 1, 4, 9, 16 ve 25 olarak listeleniyor. Bu özellik özellikle fonksiyonların davranışını anlamak isteyen öğrenciler için çok kullanışlı. Değerleri elle tek tek hesaplamak yerine tabloyu anında görmek zaman kazandırıyor. İkinci örneğimiz Complex Number modunda karmaşık sayı hesaplaması. fx-991cw karmaşık sayılarla işlemleri destekliyor. Complex Number moduna geçerek karmaşık sayıları doğrudan girebilir ve sonuçları anında alabilirsiniz. Örneğin 2 artı 3i ile 4 eksi 5i'nin çarpımını bu modda yapalım. Hesap makinesine karmaşık sayıları girip çarptığımızda sonuç 23 artı 2i olarak ekranda görüntüleniyor. Bu karmaşık sayı işlemlerini kağıt kalemle yapmaya kıyasla çok daha hızlı ve hata yapma olasılığını azaltan bir yöntem. Mühendislik ve matematik alanında karmaşık sayıların sıkça kullanıldığı problemleri bu şekilde rahatça çözebilirsiniz. Üçüncü örneğimiz Base-N modunda farklı tabanlarda işlem yapma. fx-991cw sayıları farklı tabanlarla hesaplayabileceğimiz Base-N modunu içeriyor. Bu mod sayesinde ikilik, 8'lik, 10'luk ve 16'lık tabanlar arasında dönüşüm yapabilir veya bu tabanlarda aritmetik işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin Base-N modunda ikilik tabanda işlem yapalım. Hesap makinesine bu ikilik sayıları girip topladığımızda sonuç 10.001 ikilik tabanda olarak elde ediliyor. Bu özellik bilgisayar bilimiyle uğraşanlar veya farklı sayı sistemlerinde çalışma gerektiren durumlarda büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca ondalık bir sayıyı anında ikili veya 16'lık karşılığına çevirmek de mümkün. Dördüncü örneğimize geldiğimizde denklem çözümü Equation uygulaması ile karmaşık denklemleri çözme. fx-991cw'nun Equation modu kullanıcıların cebirsel denklemleri hızlıca çözmesine imkan tanıyor.
Bu mod ile ikinci dereceden ve hatta dördüncü dereceden polinom denklemleri veya birden fazla bilinmeyenli denklem sistemlerini çözebilirsiniz. Örneğin ikinci dereceden basit bir denklem olan x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0'ı ele alalım. Equation moduna girip bu denklemin katsayılarını girdiğimizde hesap makinesi anında kökleri x eşittir 2 ve x eşittir 3 olarak gösteriyor. Benzer şekilde iki bilinmeyenli lineer denklem sistemlerini de çözebilir. Örneğin 2x artı 3y eşittir 12 ve x eksi y eşittir 1 denklemlerini girdiğimizde fx991cw sonuç olarak x eşittir 3 ve y eşittir 2 değerlerini bulacak. Bu sayede karmaşık denklemleri elde çözmekle vakit kaybetmeden doğrudan sonuçlara ulaşabilirsiniz. Beşinci ve son örneğimiz ise Math Box uygulamasının eğlenceli kullanımı. fx991cw modeline yeni eklenen Math Box uygulaması matematiği daha eğlenceli hale getirmek için tasarlanmış bazı araçlar içeriyor. Örneğin Math Box menüsünden Coin Toss yazı tura seçeneğini kullanalım. Diyelim ki 10 defa yazı tura atma simülasyonu yapmak istiyoruz. Deneme sayısını 10 olarak giriyoruz ve hesap makinesi sanal olarak 10 kez para atıyor. Sonuç olarak ekranda kaç kez tura, kaç kez yazı geldiğini görebiliyoruz. Benzer şekilde Dice Roll ile zar atma simülasyonu yaparak belli sayıda atışta her yüzün kaç kere geldiğini gözlemleyebilirsiniz. Bu uygulama istatistik ve olasılık derslerinde deney yapmadan olasılık dağılımlarını anlamaya yardımcı olan interaktif bir özellik sunuyor ve cihazı derslerde daha ilgi çekici hale getiriyor. Gördüğünüz gibi Casio fx-991cw sadece 4 işlem yapmanın ötesine geçerek öğrencilere ve profesyonellere birçok gelişmiş özellik sunuyor. Yüksek hızlı işlemcisi ve kullanıcı dostu arayüzü sayesinde hesaplamalarınızı hızlı ve doğru bir şekilde yapabiliyor. Ayrıca Math Box gibi özelliklerle matematik öğrenimini keyifli hale getiriyor. Eğer bilimsel bir hesap makinesine ihtiyacınız varsa ClassWiz serisinin bu en yeni modelini mutlaka incelemenizi tavsiye ediyoruz. Bu kısa incelememizde cihazın öne çıkan yönlerini ve örnek hesaplamaları sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.